Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün on Aralık Salı iki bin yirmi dört. Ben Koç burçlarına niyet edip içtim. Kahvemi kapattım, fincanımı. Size bir tane de fincandan sonra şöyle kehanet destesinden bir mesaj kartı seçtim arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Sağ olun. Soruyorsunuz yorumlarınızda. Hepinize toplu bir cevap vermiş olayım. Bu arada enerjimi gönderdim arkadaşlar. Fincanın içine bir açalım bakalım falınızı. Şöyle içini size bir göstereyim. Siz de bir görün. Çok seviniyorsunuz. Gördünüz mü? Tertemiz aktı. Evet, orayı sildik. Akmasın örtümüze. Bakın. Şu haneniz altta boğa gibi çıkmış bir görüntü. Hanenin direği artık kimse, e, çok güçlü bir konumda, ailenin reisi diyeyim. Bir rahatlık var, bir aydınlanma var. Bakın burada bir ampul içinde de bir A harfi çıkmış. Bir ufak bir sıkıntı bile dahi varsa yolunuz açılacak o yönde, o sıkıntı her neyse. Tertemiz çıkmış haneniz. Evet, dışarıya gidecek olanlar var evin içinden. Başka bir yerlere gidecek olanlar var. Şöyle bir her tarafa bir göz gezdireyim ben arkadaşlar. Ondan sonra evet, bakın burada uzağa gidecek biri var. Başka bir şehre gidecek biri var burada gördüğüm kadarıyla. Şöyle üstlere bir bakayım, altlarını yoracağım size hemen. Üstleri size gösterebiliyorum ya. O yüzden önce üstlere bakıyorum. Evet, şimdi normal bakmaya başlayayım bakayım arkadaşlar. Evet, burada bir de horoz çıkmış arkadaşlar. Horoz hayırlı haberdir. Etrafı da aydınlık. Yani zaten horozun önünde, arkasında, yanında fark etmez. Şekil ne olursa olsun etkilemez. Çünkü iyiye işarettir horoz arkadaşlar. Evet. Bakın burada bir taç çıkmış. Taç yani başta durmuyor. Sadece kendi kendine bir taç çıkmış. Bu da bir davayı kazanacaksın. Bu ne olursa olsun kazanan taraf sen olacaksın yani. Bu biriyle bir davan olabilir, bir meselen olur, konuşman olabilir ya da gerçekten bir dava olabilir, adli bir şey olabilir. Ama senin lehine onu söyleyeyim, bu her neyse bu sen hayatında birleştirirsin. Bu artık uyan enerji neyse sende. Evet.
Böyle partnerinin telaşlı haline biraz sinirleneceksin, onu söyleyeyim. Ve bu hislerini de belli edeceksin. Evet, şurada bir e, bir silüet görüyorum. Tabir tabii ki bu arkadaşlar. Flüt çalıyor. Bu çok sevindirici bir haber alacağına, etrafının da sevineceğine, yani ailen, ama en sevinen sen olacaksın, onu da söyleyeyim. Evet. Evet, böyle gördüğüm kadarıyla kalbinin pırpır edeceği bir süreç seni bekliyor. Evet, böyle burada geçmişte kaldığını düşündüğüm biri yeniden ortaya çıkacak, onu söyleyeyim. Böyle yarım kalan şeyler hayatında tamamlanacak. Böyle hiç aklında yokken beklemediğin bir ortamda bir yerde karşılaşacaksın bu kişiyle. Yollarınız böyle yeniden kesişecek. Yalnız bu karşılaşma senin düşüncelerini, kafanı biraz alt üst edecek, karıştıracak, öyle söyleyeyim. Tabii haliyle adımlarını daha değişik bir biçimde atman da gerekebilir bunun üzerine, onu da dipnot olarak söyleyeyim. Evet, eğer yalnızsan yeni biriyle tanışma olasılığın var. Bu tanışacağın kişiyle enerjin çok yüksek olacak. Seni böyle ilk gördüğün anda etkileyecek. Evet, böyle planında olmayan son dakika bazı işler çıkabilir. Pratik bir şekilde üstesinden geleceksin, onu söyleyeyim. Bu eksik bir belge ya da evrak işi olabilir çıkacak olan iş. Evet. Böyle önündeki hayatında, süreçte taşların yavaş yavaş yerine oturduğunu göreceksin. Hayatının böyle gidişatıyla alakalı çok önemli bir gelişme olacak. Evet, burada bir iki harf görüyorum. Onları da söyleyeyim dibe doğru arkadaşlar. Evet, bu isminde olabilir ya da soy isminde olabilir, bir M harfi gördüm. Bu kişi hayatının tam merkezine yerleşecek. Seni hem şaşırtacak davranışlarıyla hem de böyle içini kıpır kıpır yapacak diyebilirim. Evet. <coughs> Pardon. Evet, burada bir anahtar sembolü çıkmış. Açılan kapıların en güzel işareti bu anahtardır arkadaşlar. Ancak bunu değerlendirmen, kullanman için biraz cesaretli olman, adımlarını atarken korkmaman gerekiyor.
Neticesiyle böyle çok cesaretli olmalısın. Evet, hedeflerini netleştirmen gerekiyor. Şüphe etmeyi artık bırakmalısın. Çünkü bu şüpheler seni geriye çekiyor. Bunlar yüzünden böyle önüne bakamıyorsun, onu söyleyeyim. Adım atamıyorsun. Evet, önüne çıkan birçok fırsatı böyle göz göre göre kaçırmışsın. O kaçan fırsatlardan biri böyle tekrar ayağının önüne gelecek, onu söyleyeyim. Eğer bu kez değerlendirirsen ki değerlendireceksin gibi gözüküyor. Yaptığın eylemle ve gücünle çevrendeki herkesin de dikkatini çekeceksin, onu da söyleyeyim. Burada çok güçlü bir konumda duruyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Bakın burada oturan bir insan silüeti. Gücünü gösteren şeyler de var burada arkadaşlar. Bu muhtemelen ya sizsiniz. Başında da şeyi çıkmış yani. Kimliği çıkmış diyeyim yani. Yaptığı gücü hani şeydir ya arkadaşlar, karakterdir ya bazen bazı şeyler, semboller. Çok net çıkmış. Bakın aydınlanıyorsunuz. Hiç böyle karanlık hiçbir şey göremedim buralarda ben. Evet, fincanınızı bitirdik şimdi arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun. Kısmeti gördünüz mü? Evet. Bu dileğiniz her neyse çok kısmetli. Bir süreci var. Desteğiniz de var bu konuda. Evet, destek bakın. İki kişi çıktı burada. Bu destek partnerinizden olma ihtimali çok yüksek benim burada gördüğüm kadarıyla. Büyük desteğiniz var. Şöyle tabağınız birazcık yerleşsin Koç burcu arkadaşlarım. <clears throat> Evet. Biraz bu aralar parasal konular ön planında olacak diyeyim. Senin olmayan ama yine de böyle seni ilgilendiren para mevzuları konuşulacak. Evet, etrafındaki kişiler ne kadar borcu var, ne kadar sıkıntısı var gelip sana anlatacak. Evet, böyle ek ödeme ya da böyle beklenmedik para çıkışlarına karşı da hazırlıklı olacaksın, onu da söyleyeyim. Evet, birden şöyle söyleyeyim. Gerçekçi, radikal kararlar verip mevcut gidişini tabiri caizse böyle üç yüz altmış derece değiştireceksin. Evet, eskiden böyle peşinden koştuğun kişi ve konuları kendi haline bırakacaksın. Uğraştığın şeyleri daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Evet, bir yolculuk planın olacak. Bunun için bir hazırlık yapacaksın.
Bu aralar biraz daha adaletsizliğe kafa tutacaksın diyebilirim. Evet, böyle çevrendeki olağan biten her şeyi gözlemliyorsun. Sen kendin bazı şeylere e, zor şartlarda sahip olurken başkalarının böyle kolay yoldan erişmesini biraz tuhaf karşılıyorsun. Çok haklısın. Şöyle bir duruma şahit olacaksın. Böyle birilerine tepeden bakan, kendini üstün gören biri zor duruma düşecek ve sen de aslında onun böyle kolaylıkla geldiği onca yolun bedelini ödediğini düşüneceksin. Evet, böyle tam bir şey yapacakken yapmamışsın. Şöyle söyleyeyim, planlarınla yaşadıkların biraz uyuşmamış. Evet, şöyle üç dört hafta sonra diyeyim sana, bazı güzel teklifler alacaksın. Kapanan kapıların böyle daha güzel haliyle açıldığına da şahit olacaksın. Evet, yalnız biri var. Yalnız, yalnızlığı kendi tercih etmiş. Ailesiyle alakalı bir problemi var. Şu anda onlarla yüzleşiyor. Bu problemleri çözdükten sonra sana ulaşacak gibi gözüküyor. Evet, böyle yeni bir eğitim, böyle ya da akademik sürece başlayan biri var. Şimdiden böyle onun gidişatı ailece biraz meraklandırıyor aileyi daha doğrusu. Evet, bu kişiye ailesi büyük destek oluyor. Bu artık her kimse, sen de olabilirsin, aileden biri de olabilir. Evet, emek verdiğim biri var. Yeri gelmiş şöyle söyleyeyim. Kendinden vazgeçmişsin. O mutlu olsun diye uğraşmışsın. Şimdi biraz uzaktan gözlemliyorsun. Bu kişi bu kadar emeği gerçekten hak etti mi diye de düşünüyorsun. Sen yapabileceğin her şeyi yapmışsın. Kendini biraz geri çek diyeyim. Bir süre dinlen, efor harcama. Çünkü buna ihtiyacın çok var. Bunu başarırsan böyle her şey hayrına dönecek. Şöyle söyleyeyim, senin dışında gelişen her konunun kontrolü senin eline geçecek. Evet, çalışan biriysen de iş yerinde, çalışmayan biriysen de aile içinde. Seni böyle strese sokan, ya biraz da hafif mobbing uygulayan biri var. Bu kişi neden bunu yapıyor? İç huzursuzluğu var çünkü. Acısını da hep başkalarından çıkartıyor. O yüzden böyle ister istemez bu durum sana da yansıyor, aile içine de yansıyor ama bu geçici bir süreç. Huzura kavuşacak bu kişi, öyle söyleyeyim.
Çünkü burada gördüğüm kadarıyla çaba gösteriyor. Yukarıya doğru tırmanıp böyle kendini bir rahatlamaya çalışıyor, rahatlatmaya çalışıyor. Bakalım Koç burcu arkadaşım ne çıkmış? Hakimiyet kartı çıkmış. Evet. Sahip olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Versin de zaten. Rakiplerinizi böyle geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diyor. Kainat desteğinizden çıkan mesajınız arkadaşlar. Evet Koç burcu arkadaşlarım, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetli yorumlarınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.